Z eşittir A artı B'yi, Z'nin eşleniği A eksi B'yi olduğuna göre x kare artı mx artı n eşittir sıfır denkleminin bir kökü eksi iki artı i ise m çarpı n kaçtır? Şimdi bildiğimiz bir ifade var. Neydi? Eğer bir kök eksi iki artı i ise eşleniği de ikinci kök oluyordu. Yani eksi iki eksi i de ikinci kökümüz. Peki bizden istenen neydi? Dikkat edin, m'yi istiyor ve n'yi istiyor. Öncelikle kökler toplamını bulmamız lazım. Kökler toplamı neydi? Her bu iki kökün toplamıydı. Yani eksi iki artı i, eksi iki eksi i'yi de topladığımız zaman eksi i'ler artı i'ler gidiyor. Kim kaldı? Eksi dört kaldı. Bu bizim neyimiz oldu? Kökler toplamımız. Peki kökler çarpımı neydi? Kökler çarpımı da x bir ile x ikinin çarpımı. Yani eksi iki artı i, eksi iki eksi i'yi çarpmamız lazım. Eksi iki ile eksi i çarp dört. Eksi iki ile eksi i çarp artı iki. Artı i ile eksi ikiyi çarptım. Eksi ikiyi. İ ile i'yi çarptım. İ kare, bir de önünde eksi var. Peki şunlar gitti. İ karede eksi birdi. Şuradaki eksiyle beraber ne yaptı? Kendine artı yaptı. Yani dört artı bir olarak bulundu. Bunun toplamı kaç çıktı? beş olarak çıktı. Peki ne yaptık şimdi? Kökler çarpımı eksi m bölü birdi. Yani şuraya bakarak söyledim bunu. Ve biz kaç bulduk? Eksi dört. Şuradaki eksiler gitti. M dört kaldı. Burada da kökler çarpımı neydi? N bölü birdi. Biz kaç bulduk? Dikkat edin, şuradan beş bulduk. beş yazdık. Demek ki n de beştir. Yani dört kere beşten yirmi diyebiliriz. Bir de ayrıyetten eğer ki z ile z'nin eşleniğini çarparsak direkt buradaki a kare artı b kare diyebiliriz. Yani buradaki sayının a karesiyle buradaki sayının karesi diyebiliriz. Yani örneğin buradaki eksi iki idi. Buradaki artı birdi. Yani eksi ikinin karesi dört, bir de birin karesi beş diye bulabiliriz. iki x kare artı bx artı c denkleminin kökleri toplamı eksi dört. Kökleri çarpımı üç olduğuna göre bu denklemin çözüm kümesi nedir? Şimdi kökler toplamını biz normalde nasıl buluyorduk? x bir artı x ikiyi şuradaki b'yi a'ya bölüyorduk. Ama eksi koyuyorduk. Yani eksi b bölü a dediğimiz zaman eksi b bölü iki olarak yazdık. Peki bize kaç vermiş? Eksi dört. Demek ki kaça eşleyeceğiz? Eksi dörde eşleyeceğiz. İçler dışlar çarpımı yaparsak eğer b kaç gelecektir? sekiz olarak gelecektir. Peki aynı şekilde kökler çarpımı nedir? C bölü a idi. Yani c bölü iki. Nereden buldum? Buradan buldum. Kime eşitmiş? Bize verilen ifade üçe eşitmiş. Yani buradan bir daha içler dışlar çarpımı yaparsak C de altı gelecektir. Bizden istediği bu denklemin çözüm kümesiydi. O halde B ile C yerine yazalım. iki x kare artı sekiz x artı altı olarak yazdım. Demek ki çarpanlarını ayırırsak iki x'e x, üç ile iki. iki kere üç altı, bir kere iki iki. Yani toplamda sekiz x yaptı. Ve toplamlara dikkat ederseniz orta kısmı verdi. Demek ki nasıl yazacağız artık? Çapraz olarak yazmamız gerekiyor. Yani iki x artı iki, x artı üç eşittir sıfır diyeceğiz. Buradan iki x eksi iki olur. X eksi bir gelir. Buradan da x yerine eksi üç yazarsak sıfır olacaktır. Demek ki çözüm kümemiz nedir? Eksi üç ile eksi birdir diyebiliriz.
X kare eksi m artı x m artı dört çarpı x eksi otuz eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x iki olarak verilmiş. Aynı zamanda on beş x bir artı x bir x çarpı x iki on beş x iki ile toplamının eksi on beş olduğunu söylüyor. M değeri kaçtır diyor. Şimdi öncelikle şurada bir on beş parantezinde bir alalım burayı. Neden böyle bir şey yaptık? Burada dikkat edin, kökler toplamı gelecektir. Burada da kökler çarpımımız var ve kaça eşitmiş? Eksi on beşe. O halde kökler toplamını nereden bulacağız? Yukarıdaki ifadeden bulacağız. Eksi eksiden dolayı ne olacaktır? Bizim sadece almamız gereken b bölü a'dan m artı dörttür. Bakın kökler toplamı yerine bunu yazdım. Peki kökler çarpımı kaçtır? Bakın burada eksi otuz. Eksi otuzumuzu yazdık. Eksi otuzu karşı tarafa attım. Artı on beş olarak toplamı çıktı. Peki burada kim kalmıştı? on beş çarpı m artı dört. Dikkat edin, on beş çarpı m artı dört. on beşler sadeleşir. M artı dört eşittir bir gelir. Buradan m kaç gelmiş oluyor? Eksi üç. Peki biz bunun çözüm kümesini bulmak istersek ne yapacağız? Dikkat edin, burada m gördüğümüz yere eksi üç yazacağız. X kare eksi, e, eksi üç artı dört x eksi otuz oldu. Yani x kare eksi x eksi otuz olarak bulduk. altı kere beş otuz yapıyor. Toplam, toplayınca da eksi bir yapması gerekiyor. O halde ne oldu? Büyük olanı eksi ifadesini verdik. Yani burası eksi altı, burası artı beş oldu. Artık çapraz olarak yazabiliriz. Demek ki x eksi altı, e, x artı beş diye yazdık ve toplam çarpımları sıfıra eşittir. X yerine altı yazarsak sıfır olur. X yerine eksi beş yazarsak sıfır olur. Demek ki çözüm kümemiz neymiş? altı ile eksi beştir diyebiliriz. X kare eksi ax artı on iki denkleminin kökleri x bir ve x ikidir diyor. Aynı zamanda bize verdiği ifade kök içerisinde x bir artı x ikinin sekiz eksi kök içerisinde üç çarpı x bir çarpı x iki ise x bir ve x ikinin değerlerini istiyor. Ne yapacağız burada? Öncelikle kökler toplamını bulalım. Kökler toplamı nedir? x bir ile x ikinin toplamı. Yani eksi eksiden artı yaptı. Demek ki kökler toplamımız A. Aynı zamanda kökler çarpımına bakalım. Kökler çarpımında ne diyor? x bir çarpı x iki de on iki olarak bulunmuştur. Şimdi bu bulduğum iki değeri ne yapacağım? Şurada ve şurada yerine yazmam gerekiyor. Yazalım. Dikkat edin, kökler toplamı yerine ne yazıyorum? A yazdım. Kökler çarpımı yerine ne yazıyorum? on iki yazdım. Bakın bunlar zaten kendileri verilmişti. O halde şöyle yapabilir miyiz? Burası kök otuz altı yapıyor. Kök otuz altı ne yapacaktır? altı diye dışarı çıkacaktır. sekiz aynı sekiz. Dokunmadık buna. Buradaki kök A'ya da dokunmadık. O halde kök A eşittir ikiye diyebilir miyiz? Evet. sekizden altı çıktı. iki kaldı. Her iki tarafın karesini aldım. Ne yaptım? Bunu kurtardım. Yani A eşittir dört olarak geldi. Şimdi dördü yerine yazalım. Aynı zamanda köklerin toplamını da bulalım. X kare eksi dört x artı on iki eşittir sıfır oldu denklemimiz artık. Çünkü A yerine ne yaptım? dördümü yazdım. Dikkat edin, b kare eksi dört A C'den eksi dördün karesi eksi dört çarpı bir çarpı on iki oldu. Yani buradan ne olacaktır? Diyeceğiz ki on altı eksi kırk sekizden eksi otuz iki geldi. Deltası sıfırdan küçük geldi. Yani nedir? Karmaşık kökleri vardır diyeceğiz. Karmaşık kökleri bulurken ne yapıyorduk? x bir eşittir eksi b eksi artı kök delta bölü iki a diyorduk. Yani burada eksi eksiden artı yaptı burası.
Kök delta yerine de eksi otuz iki yazdık ve ikiye böldük. Peki otuz iki dışarı nasıl çıkıyordu? Normalde iki kök dört kök iki olarak çıkıyordu. Ama e, eksili olduğu için dört kök iki i olarak çıkacaktı. Dikkat edin, dördü ikiye böldüm. iki geldi. dördü ikiye böldüm. iki kök iki i geldi. Demek ki bir tane köküm buysa diğer köküm bunun eşleniği olan iki artı kök iki i'dir diyeceğiz. Ve bu cevabımızı da böyle bulmuş oluyoruz.